Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bir'e geldim ve sizler için dev indirimi çekmek istedim. Çok güzel indirimli ürünler var arkadaşlar. Bugün indirime girdi, bilginiz olsun. Bugün iki Ocak Perşembe. Bugün indirimler başladı, bilginiz olsun arkadaşlar. Çok çok güzel indirimler var. Bu indirimler ürünler tükenene kadar geçerli. Bilginiz olsun. Ee, İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek, destek olmak için kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Hadi bakalım A yüz bir'de ne gibi indirimler var hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir on parça e, standlı silikon servis seti var. Bunun fiyatı bakın şöyle üç yüz yirmi beş liradan iki yüz kırk dokuz liraya düştü. Hemen şöyle bir bakalım. İki rengi varmış. Şöyle de göstereyim sizlere. Bir böyle yeşil rengi, bir de pembe rengi var. Şöyle bakın. Bunlar böyle bambu ürünler. Şöyle hemen göstereyim sizlere de. Bakın böyle. Çok güzel. Şöyle bir kaşığı, şöyle bir kepçesi, spatulası. Çok çok güzel. Şöyle bir de kepçesi, e, makarna kaşığı, spatulası. Hemen bakalım. Şöyle bir kaşığı daha var. Hemen diğerlerine de bakalım. Şöyle bir ürünler. Çok güzelmiş gerçekten. Çırpıcısı, fırçası. Ve hemen bir diğerine de bakalım. Şöyle bir de bu da şöyle maşası oluyor arkadaşlar. Gayet güzel de bir maşaymış bu da. Şöyle. Ve hemen içinde de böyle standı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim hemen. Çok güzeller. Bakın böyle standı olması da çok güzel. on parçadan oluşuyor. Şöyle bir göstereyim sizlere hemen. Bakın böyle bir ürün. Bakın şu şekilde şöyle göstereyim sizlere de. Gayet güzel de bir ürün. Fiyatı dediğim gibi üç yüz yirmi beş liradan iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruşa düştü bu da. İndirimde arkadaşlar. Hemen sizlere bir diğer rengini de göstereyim. Bakın şöyle bir diğer rengi de şöyle bir pembe. Bu pembe de gerçekten güzel bir rengi varmış. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Sizler için yakından göstereyim, çıkartayım. Yine bunun da bakın böyle bir standı var. Şöyle bir yine Şöyle bir maşası, şöyle fırçası, bu şekilde çırpıcısı, şöyle bir delikli kaşığı var. Hemen şunlara da bakalım. Kaşığı var. Gerçekten çok çok güzellermiş. Şöyle bir de makarna kaşığı. Şöyle kepçesi. Bakın böyle bir spatulası var. Ve şöyle bir delikli spatulası var arkadaşlar. Bunlar da yine aynı şekilde. Bakın böyle. İkisini de göstermeye çalışayım sizlere. Şöyle bir ürünler. Şu şekilde. Çok güzeller. Bunlar dediğim gibi indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Gayet güzel ürünler indirime girdi. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın çok güzeller gerçekten. Şöyle indirimde. Bir de şunu da göstereyim. Fiyatları bu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle göstereyim sizlere English Home markasının e, Granada tavası seti var. Şöyle hemen göstereyim bunu da sizlere. Bu da böyle yine indirimde olan ürünlerden. Şöyle bir göstereyim hemen. Sizlere yakından da göstereceğim. Fiyatı ise bakın hemen fiyatına da bakalım bunun. Fiyatı da sekiz yüz kırk dokuz liradan yedi yüz altmış dört lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen açıp yakından göstereyim sizlere de. Bu tava seti de gayet güzel bir tava seti. Bir de English Home markasının. Şöyle hemen açarsam göstereyim bakın. Şöyle bir tava seti. Bakın arkadaşlar bu da bu şekilde, dediğim gibi iki yüz kırk dokuz liradan yedi yüz altmış dört lira doksan kuruşa düştü. Şöyle. Çok çok güzelmiş bu da. Gerçekten çok güzelmiş. Şöyle. Biri yirmi dört, diğeri ise yirmi sekiz. Şu büyük olan yirmi sekiz, diğeri ise yirmi dört santim. Gayet güzel tavalar. Dediğim gibi böyle indirimde. Şöyle bakın göstereyim. Çok çok güzelmiş. Hemen burada ise bakın şöyle ahşap standlı e, kahvaltı seti var. Şöyle hemen şunu da bir göstereyim sizlere. Bakın böyle çok güzel. Fiyatı ise şöyle iki yüz yirmi dokuz liradan yüz doksan dokuz lira doksan kuruşa düştü. Yani iki yüz yirmi dokuz liradan yüz iki yüze düştü arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Şöyle bu kahvaltı seti. Dediğim gibi indirimde çok güzel ürünler var böyle indirimde olanlar. Bakın bu da bu şekilde çok çok güzelmiş. Şöyle indirimde arkadaşlar. Şöyle dörtlü böyle kahvaltı seti bambulu. Dediğim gibi iki yüz yirmi dokuz liradan yüz doksan dokuz lira doksan kuruşa düştü bu da. Şöyle.
Arkadaşlar bakın şöyle bir de şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bir e, termos var. Pompalı desenli termos iki yüz yirmi dokuz liradan yüz elli dokuz lira doksan beş kuruşa düştü bu da. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle. Bu da indirimde olan bir ürün. Bilginiz olsun. Gayet güzel. Bunlar dediğim gibi iki yüz yirmi dokuz liradan yüz elli dokuz lira doksan beş kuruşa düştü. Hemen burada ise şunu da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir erkek polo yaka slipler var. Hemen şöyle bir tanesini çıkartıp yakından göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Bu da yine böyle indirimde arkadaşlar. Şöyle hemen indirimini de göstereyim. iki yüz elli dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz lira doksan kuruşa düştü. Şu şekilde böyle erkekler için böyle polo yaka sivitler. Şöyle. Hemen bir diğerine de bakalım. Dediğim gibi dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen bir diğer ürüne bakalım. Şurada ise bakın böyle kadınlar için eşofman altları var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere bunu da. Buradan çıkartalım. Şöyle hemen eşofman altları bu L beden. E, fiyatı ise bakın yine iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz altmış dokuz lira doksan kuruşa düştü bu da. Şu şekilde. Bu da böyle yine indirimde olan bir ürün. Hemen şurada ise bakın şunlar da yine indirimde olan ürünlerden. E, taraftar lisanslı e, şöyle çarşaf seti olarak geçiyor. Fiyatları ise üç yüz pardon iki yüz otuz dokuz liradan iki yüz on beş lira doksan kuruşa düştü bunlar da. Şöyle gayet güzeller. Bakın bu da böyle English Home markasının şöyle bir çarşaf seti. Bunlar da yine aynı şekilde. Gayet güzel ürünler var. Ve tabii ki battaniyeler de var arkadaşlar. Şöyle çok güzel battaniyeler de indirimde. Bu battaniyeler de bakın şöyle pamuklu e, çift kişilik battaniye. iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz elli dokuz lira doksan kuruşa düştü bunlar da. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunlar dediğim gibi çift kişilik. Ölçülerini de söyleyeyim sizlere. yüz seksene iki yüz yirmi olarak geçiyor. Gayet uygun da bir fiyatı var. Şu şekilde. Bakın. Şöyle bir battaniye gerçekten çok çok güzelmiş. Şu şekilde. Şöyle bir deseni. Hemen diğerini de göstereyim sizlere. Desenleri gerçekten çok güzel bunların. Bir de şöyle desenlisi var.
Bakın. Gayet güzelmiş bunlar da. İndirimde battaniyeler. Dediğim gibi iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz elli dokuz lira doksan kuruşa düşen ürünlerden. Bir de şöyle bir deseni var arkadaşlar. Bakın. Hemen şöyle bunu koyalım. Ve bir diğer ürüne de bakalım. Şurada ise yine farklı olanlar var. Bakın. Şöyle farklı bir deseni var. Farklı bir rengi. Şöyle hepsi zaten çizgili. Bu da böyle krem, kremsi bir rengi var. Ve şurada ise yine böyle bir siyah rengi var. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle. Çok çok güzel ürünler. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bakalım. Şu da yine böyle farklı bir deseni. Bunlar yine dediğim gibi e, çift kişilik bu şekilde böyle battaniyeler. Bunlar böyle lüks battaniye olarak da geçiyor. Bakalım hemen. Dediğim gibi çok güzeller. Bu şekilde böyle ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle çantalar da var. Bakın şunlar. Şunların da fiyatlarını hemen göstereyim sizlere. Bakın böyle e, Robon sırt çantası. Şöyle göstereyim. üç yüz kırk dokuz liradan üç yüz on beş liraya düşmüş. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzel çantalar bakın. Şöyle sırt çantası. Farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle göstereyim hemen. Çok güzel indirimler var, bilginiz olsun. Şöyle. Şöyle sırt çantaları. Bunlar da böyle indirimde arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir de şöyle olanı var. Hemen şunu da göstereyim. Ve bakın hemen burada ise kadife kaymaz taban saçaklı halılardan var. Şöyle. Bunlar da şöyle üç metre şu şekilde beş yüz otuz dokuz liradan dört yüz seksen dokuz lira doksan kuruşa düşmüş. Gerçekten çok çok iyi. Şöyle halılar. Bakın bunlar da böyle indirimde. Şöyle hemen burada ise dilimli stor perde var. Bu da yine üç yüz doksan dokuz liradan iki yüz yetmiş dokuz lira elli kuruşa düşmüş bu da. Şöyle stor perde.
Hemen burada ise bakın şunları da göstereyim. Burada oyuncak standlı şöyle masası, Lego masası diyor. Şu şekilde çocuklar için tabii ki. Bakın fiyatı ise dört yüz kırk dokuz liradan dört yüz beş liraya düşmüş. Hemen burada yine oyuncak, oyuncak e, Rafadan Tayfa aktivite masası da varmış. Şöyle şu an göremiyoruz ama şöyle göstereyim sizlere. Bu da dört yüz kırk dokuz liradan üç yüz on beş liraya düşmüş. Ve hemen mangal kömürü on kilo şunun içinde, fiyatı iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz elli liraya düşmüş bu da. Şöyle Piranha'nın şu şekilde benzinli e, tırpanı varmış. Fiyatı şu an yok maalesef, göremedim. Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir meşrubat bardağı üç yüz yetmiş cc büyüklükte. Bu da gayet güzelmiş şöyle. Fiyatı ise yirmi iki lira bu. Böyle bir ürün. Burada ise bakın şöyle karma plastik ürünleri yirmi yedi liraymış bunlar da. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Bu şekilde. Bakın. Fiyatları böyle yirmi yedi lira. Bunlar da böyle üç dörtlü oluyor. Şu şekilde. Yani bakın burada ise şöyle ahşap ürünler var. Şöyle göstereyim bakın. Bunlar da kırk dokuz lira. Şöyle. Bakın. Şu şekilde kırk dokuz lira bunların fiyatları. Böyle çok güzel. Şöyle oklavası, fırçası var. Tek kırk dokuz lira bunlar. Bunlar böyle. Üçlü kaşık, bir de böyle bakın spatula. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle bambu kesme e, tahtası seti olarak geçiyor. Şu şekilde bu da. Bu gayet güzelmiş. Üçlü bir şekilde fiyatı ise iki yüz on dokuz lira. Gayet güzel. Çok da kaliteli güzel bir ürün. Şu şekilde. Hemen şunlara da bakalım. Bakın burada ise yine bunlar da bu şekilde böyle. Çok güzel böyle bambu ürünler. Fiyatlarını şu an göremedim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ürünler var. Hemen burada ise şöyle bulaşık e, bulaşık süngeri askısı. Şu şekilde böyle renkli böyle. Farklı rengi de var. Şu şekilde bakın.
Şunların fiyatları on beş lira. İçinde bir de bulaşık süngeri var. Gayet güzelmiş. Fiyatları on beş lira bunlardan. Bakın bir de şöyle göstereyim. Bambu servis tahtası, döner servis tahtası olarak geçiyor. Bu böyle dönüyor arkadaşlar. Şöyle bakın, arkasında böyle bir mekanizması var. Bu da gayet güzelmiş. Pizza ya da farklı şeylerde böyle sunabilirsiniz içinde. yüz doksan dokuz lira fiyatı. Gayet güzelmiş şu şekilde. Çok güzel dolu dolu ürünler geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle salata kurutucusundan var. Şunu da şöyle bir göstereyim. beş litrelik. Şu çok güzel bir salata kurutucu. yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var bunun da. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Gayet güzel. Hemen burada ise üçlü saklama kaplarından var. Böyle içinde böyle boy boy üçlü saklama kapları var. Şöyle farklı renklerde. Bakın böyle bir de mor rengi varmış. Hemen göstereyim. Fiyatı ise seksen dokuz lira. Tabii ki üçlü bir şekilde. Gayet güzel bir ürün bu da. Hemen burada ise bakın şöyle Arda Cam markasının şu şekilde bir soslukları var. Farklı farklı renklerde tabii ki şöyle sosluklar. Şöyle göstereyim. Bunlar da gayet güzeller. Fiyatları ise on beş lira. Tane fiyatı on beş lira. Bunların da bilginiz olsun. Farklı bir rengini daha göstereyim sizlere. Şöyle. Çok güzellermiş. Dediğim fiyatları on beş lira arkadaşlar. on sant on santim çapında bir ürün. Burada ise cam kase çeşitleri var. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın burada yine Cam Deposu markasının şu şekilde fiyatı ise altmış beş lira. Şöyle sizler için erken çekim yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bana destek amaçlı. Allah hepinizden razı olsun. Hemen şurada ise bakın tuzluklardan var. Şöyle farklı farklı renklerde tuzluklar. Bir de şöyle bir rengi var. Bakın. on iki lira bunlar da. Bakalım böyle yeşil de varmış şurada. Bunu da göstereyim. Dediğim gibi çok güzel renk seçenekleri var. Ve şurada ise bakın cam kavanozlar var. üç yüz milimlik bunlar. Şunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim sizlere. Şöyle.
Şu şekilde. Çok güzeller gerçekten. Fiyatları ise on lira. Şöyle. Bakın şöyle çok güzel kesim panosu var. Saban markasının. Şöyle bir ikili bir şekilde, bir küçük bir büyük. Böyle. Çok güzeller gerçekten. Pembesi, yeşili, mavisi, grisi. Çok çok güzel renkleri var. Şöyle hemen göstereyim bunu da. Bakın bir de şöyle grisi var. Çok güzel. Şöyle mavisini de göstereyim. Fiyatları yetmiş beş lira. Arkadaşlar bakın şöyle bir de tepsiler var. Çok çok güzeller bakın. Şöyle göstereyim hemen sizlere de. Çok güzel tepsi çeşitleri. Hemen şöyle bir farklı deseni var mı diye bakıyorum. Şöyle buraya koyalım ve diğer desenlerine de bakalım. Bakın şöyle bir deseni de var. Hemen bir diğerine de bakalım. Bakın bir de şöyle olanı var. Şu şekilde. Çok güzeller gerçekten. Fiyatları ise elli beş lira. Baya büyük tepsiler. Hemen burada ise bakın şöyle Lav'ın şöyle kulplu çay bardağı var. yüz elli milimlik bir ürün. Şöyle de göstereyim hemen sizlere. Bakın şu şekilde. Bu da gayet güzel de bir ürün. Fiyatı ise on dokuz lira arkadaşlar bu. Ve hemen bakın şöyle burada ise e, Arzum markasının şu şekilde rondosu var. Bunun da fiyatı ise e, bin beş yüz doksan dokuz lira. üç yıl garantili bir ürün. bin beş yüz watt gücünde. Gayet güzel de bir ürün. Bakın şöyle de göstereyim. Hemen şurada ise dijital banyo baskülü var. Bu da böyle Aprilla markasının. Bunun da fiyatı ise iki yüz on dokuz lira. Şöyle. Ve şurada ise bakın şöyle Sinbo'nun elektrikli çay makinesi var. Şurada fiyatı e, altı yüz doksan dokuz lira. Şöyle. Üstü cam, altı plastik, gayet güzel bir ürün. altı yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Gayet uygun bir ürün. Şurada ise bakın şöyle koltuk ve halı yıkama makinesi varmış arkadaşlar. Fiyatı ise e, üç bin dört yüz doksan dokuz lira bu da. Bu şekilde. Hemen burada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin kaselerinden var. Hemen göstereyim sizlere bir tanesini. Bakın şöyle bir kase. Bunlar altılı bir şekilde. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Şöyle. Çok çok güzelmiş. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şöyle bunu kapatalım ve Diğer ürünlere de bakalım. Çok güzel ürünler gelmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle borcamlar var. dokuz yüz milim olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise seksen dokuz lira arkadaşlar. Ve şöyle bakın borcamlar var. Kare borcam bin sekiz yüz yetmiş cc büyüklükte yüz elli beş lira. Hemen şurada ise şunu da göstereyim sizlere. Bakın böyle servis tabaklarından var. Hemen göstereyim. Bu da seksen dokuz liraymış arkadaşlar. Bakın bu da bu şekilde bir ürün. Çok güzel. Şöyle. English Home markasının bakın şöyle çay bardaklarından var. Bunlar altılı bir şekilde yüz yirmi dokuz lira bunlar da. Bakın şu şekilde bir ürün. yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Gerçekten çok çok da güzelmiş. Bu şekilde. Çok güzel bir bardak. Dediğim gibi fiyatı yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Altılı bir şekilde. Bakın şöyle Paşabahçe'nin bu şekilde böyle bir çeyiz seti olarak geçiyor. Şu şekilde böyle beş parçadan oluşuyor. Gayet güzel bir borcam. Şu an fiyatını göremedim arkadaşlar. Yine gelecek gelecek olan ürünlerden ve dikdörtgen borcam var. Bu da indirimde iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Şöyle dikdörtgen borcam ve hemen burada yine kare demin gösterdiğimin bakın şöyle küçük olanın yüz elli beş liralık olanın bir de büyük boyu var. yüz doksan dokuz lira bu da. Ve şöyle bir kapaklı borcamlar var. Bunun da fiyatı yüz elli dokuz lira. Bu da iki bin yüz cc büyüklükte. Hemen şurada bakalım. Bu da yine plastik kapaklı bir borcam. sekiz yüz kırk cc büyüklükte, fiyatı ise doksan dokuz lira. Bakın şu da şu şekilde böyle kırmızı çok güzel bir ürün. Dediğim gibi Paşabahçe'nin borcamı şu şekilde bir ürün. Şöyle. Gayet güzel de bir ürün arkadaşlar. Fiyatı doksan dokuz lira. Bilginiz olsun. Bakın burada ise şöyle kek kalıplarından var. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere Polo Chef markasının yüz kırk dokuz liralık bir fiyatı var. Bunun da hemen şöyle bir çıkartıp bakalım buna da. Şöyle bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın şöyle. Şu şekilde. Çok güzelmiş bu da. yüz kırk dokuz liralık bir fiyatı var bunun. Şöyle de bir tepsi var. yüz altmış dokuz liralık bir fiyatı var bunun da. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Böyle dikdörtgen bir tepsi. yüz altmış dokuz lira bunun fiyatı.
Arkadaşlar sizin için A yüz bir'de indirime giren ürünleri çektim bugün. Ee, dediğim gibi iki Ocak Perşembe bugün indirime girdi ürünler, bazı ürünler ve tabii ki bu ürünler tükenene kadar devam edecek bu indirim, bilginiz olsun. Çok çok güzel indirimli ürünler var, kaçırmayın derim. Hemen gidin alın arkadaşlar, muhteşem ürünler var. Ee, sizler için böyle erkenden bu indirimi çektim. İnşallah beğenerek ve severek izlersiniz. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Ee, hepinizden Allah razı olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.